Garanti arabam Kartal Oto Ekspertiz'den bize merhabalar. Ben Engin Ergün. Airbag kontrol istediler. Şu an airbag kontrolü yapmaktayım araca. Şöyle size hemen göstereceğim. Sağ tarafın airbag şu an üzerinde mevcut değil. Yani şurada airbag tüpü olması gerekiyor. Ama tüpü takılmamış. Ve kablosu burada iptal edilmiş. Gördüğünüz gibi. Direksiyon airbag'i aynı şekil tamir edilmiş. Burada göreceksiniz. Farklı bir tüp takılmış. Şunlar kesme izleri. Buradan kablosu ek yapılmış. Yani aracın ön kısmında aslında hiçbir kazası yok. Şaseleri gayet düzgün, folyoları, çamurlukları, hatta kaputunda bile söktak yok gördüğünüz gibi. Şaselerimiz gayet temiz. Ama aracın airbagleri açılmış. Yani aracın kazası yok, airbaglerinde bir şey yoktur anlamına hiçbir zaman için gelmez. En ufak bir tekerden vurmakta bile airbag açabilir. Hepinize hayırlı günler.